Canım oğlum Arda'ya kıydılar. Oğlumun intikamını almak için mafya oldum. Arda'nın kanı yerde kalmayacak. Oğlumun katilini bulana kadar bütün şehri ele geçireceğim. Oğlumun intikamını alacağım. Arda merak etme oğlum, baban mafya oldu. Ordusuyla birlikte intikamını almaya geliyor. İşiniz bitti, göreceksiniz. Kerem komiserim şuraya bakın ne kadar kalabalıklar. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Mafya fakir ailesi resmen bir ordu olmuş durumda. Evet ya, şunlara bak ya, kocamanlar, çok fazla kişi var. Fakir Arda'nın intikamını almaya yemin etmiş. Ama Kerem komiserim böyle olmaz ki, polis olarak bir şeyler yapmalıyız. Mafya fakir ailesi şehre resmen fakir mafya ailesi ordusu kurdu. Bu duruma bir dur dememiz gerekiyor. Yani bu kalabalık hiç hayra alamet değil. Çok büyük sorun çıkarırlar şehirde. Şehri ele bile geçirirler. Canım mafya ailem, şimdi beni dikkatlice dinleyin. Artık biz mafya ailesiyiz ve çok fazla adamımız var. Arda'yı öldüreni bulup dersini vereceğiz. Arda'nın kanı asla ve asla yerde kalmayacak.
Ay fakir babacım, evet ya, evet, bu yaşta dul kaldım, kocamı aldılar elimden, oğlumuz babasız kaldı. Kesinlikle Arda'yı öldüreni bulup intikamımızı almalıyız, kanı yerde kalmamalı Arda'nın.
Merak etme Elif, buna asla izin vermeyeceğim.
Dede biz de sana yardım edeceğiz. Biz de artık mafyayız. Biz de yardım edeceğiz sana. Gerekirse bütün şehri yakacağız, ele geçireceğiz. Ama babamın intikamını alacağız.
Aynen öyle canım torunum, aynen öyle. Biz artık çok güçlüyüz, çok.
Fakir hayatım, bir planın var mı? Nasıl bulacağız bunu yapanı? Oğlumuza kıyanı nasıl bulacağız?
Tabii ki var. Şehirdeki herkesi bulana kadar tek tek öldüreceğiz. Yok yok, bu iş böyle olmaz. Ben gidiyorum. Beni bekleyin Kerem komiserim. Yok ben halledeceğim. Sen içeri geri dön. Halledeceğim ben. Fakir ve ailesi şehre çok büyük zarar vermeden bu işe dur demenin vakti geldi. Birileri çok fena zarar görecek yoksa. Gidip fakirle konuşmalıyım en iyisi. Evet evet he.
Hayırdır Kerem komiser, nereye gittiğini sanıyorsun sen ha? Nereye?
Fakirle çok acilen konuşmam gerekiyor. Ona yardımcı olabilirim.
Buna sen değil Fakir Bey karar verir. Bekle burada, konuşacağım onunla. Fakir Bey efendim, Kerem komiser geldi, size yardım edebileceğini söylüyor. Sizinle konuşmak istiyor. Ne yapalım efendim, dövüp paketleyip evine yollayalım mı yoksa konuşacak mısınız?
Tamam tamam geliyorum, bekleyin bakalım ne konuşacak. Evet Kerem, seni dinliyorum, söyle bakalım. Saçma sapan konuşacaksan, bana akıl vereceksen buradaki adamlara vurdururum seni. Görüyorsun değil mi Kerem, biz bir orduyuz.
Bu şehirde istediğimizi yapabiliriz. Polis olman bir şeyi değiştirmez. Ona göre lafını bil de ona göre konuş.
Yok yok fakir, ben sana yardımcı olmak istiyorum. Acını biliyorum, oğlunu kaybettin. İkimiz güçlerimizi birleştirerek çok rahat oğlunu öldüren kişiyi bulabiliriz fakir. Arda'nın intikamını birlikte alırız. Hem şehirdeki diğer insanlar da zarar görmemiş olur. Sen ve ben bunu yapanı bulacağız. Arda'nın intikamını alacağız, olur mu? Ama tek başına değil lütfen, birlikte, kimseye zarar vermeden.
Sana gerçekten güvenebilir miyim Kerem? Güvenebilir miyim? Ya beni kandırırsan? He?
Söz veriyorum fakir, asla böyle bir şey yapmayacağım. Kaç yıllık arkadaşız biz ya, kardeş sayılırız. Hadi gel birlikte Arda'nın katilini bulalım. Arda senin oğlun olduğu kadar benim de oğlum sayılırdı. Ben de en az senin kadar bulmak istiyorum. Hadi birlikte güçlerimizi birleştirip bulalım, alalım intikamını.
Tamam Kerem, sana güveniyorum. Bekle burada, ailemi alıp geleceğim.
İşte bu. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizin sevdiğimiz gençlerinden Arda öldü. Fakir ailesi de oğullarının intikamını almak için mafya oldular. Evet biliyorsunuz, gördünüz. Tabi şehire çok büyük zarar vermek üzereydiler. O yüzden arkadaşlar duruma Kerem komiser olarak, şehrin polisi olarak el atmak zorundaydım. Şimdi sizinle birlikte çok sevdiğimiz Arda'yı öldüren kişiyi bulacağız. Evet, burada birkaç tane şüphelilerimiz var arkadaşlar. Bakalım şöyle şüphelilerimize. Evet, şüphelilerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsi şüpheli buradakilerin. Hepsi Arda'yı öldürmüş olabilir. Sizinle birlikte bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Şüphelendiklerimizi, suçlu olduğunu düşündüklerimizi ise çukurumuzun dibine yollayacağız. Çukurumuzun dibinde mafya fakir ailesi duruyor, görüyorsunuz.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Iron Man Rüzgar'ı mı yoksa Örümcek Arda'yı mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Mafya fakir ailesi çok sinirli, oğullarının intikamını almak için her şeyi yapmaya hazırlar. Biz de tek tek şüphelilerimizi sorgulayıp suçlu olduğunu düşündüklerimizi buraya atacağız. Mafya fakir ailesi onlarla ilgilenecek. Eğer bu sorgulamayı ben yapmasaydım mafya fakir ailesi şehrin alt üst edecekti. Evet, herkesi öldüreceklerdi. O yüzden böyle bir çözüm bulduk. Birlikte Arda'nın katilini bulacağız. Sorgu işlemine geçmeden önce şöyle bir şüphelilerimizi tanıyalım. Burada Halo var. Evet görüyorsunuz. Burada Grimace var. Evet, devam edelim. Burada Mutant Üvey Baba. Mutant Üvey Baba fakir ailesini hiç sevmiyor. O öldürmüş olabilir yani. Burada Arda'ya benzeyen biri var. Arda'nın kötü ikizi sanırım. Evet, devam edelim. Diğer şüphelilerimize bakalım. Örümcek Kamil var burada. Aslında Örümcek Kamil süper kahraman. Böyle bir şey yapmaz herhalde. Burada Venom var. Baksanız arkadaşlar, Venom ne kadar korkutucu. İğrenç. Şu dile bakın ya. Hay Allah'ım, neyse. Burada Andy var. Andy biliyorsunuz aslında bir oyuncak. O da şüpheli ama burada olduğuna göre şüphelidir. Burada Gülyabani var. Arkadaşlar şuna bakın, her yeri kan.
Belki de bu yaptı yani. Bu yapmış olabilir. Evet, burada kim var? Bunun ismini hatırlamıyorum. Ama bu kişi de Ali'den nefret ediyordu. Yani intikam için babasını Arda'yı öldürmüş olabilir. Evet, burada da kocaman bir devimiz var arkadaşlar. Eğer hazırsanız sizle birlikte sorgu işlemine başlayalım. Ben şöyle arkalardan başlamak istiyorum. Çünkü genelde suçlumuz arkalardan çıkıyor. Evet, Halo ile başlayalım. Halo, söyle bakalım, Arda'yı sen mi öldürdün he? Neredeydin? Söyle bakalım.
Yok vallahi Kerem komiser, ben niye öldüreyim, ben Arda'yı çok seviyorum ya.
O zaman söyle bakalım bize, neredeydin, ne yapıyordun?
Vallahi yeni traktör almışım ben vallahi ya. Onunla geziyordum, kadınları gezdiriyordum ya.
Demek yeni traktörünle şehrimizin kadınlarına hava atıyordun. Bakalım arkadaşlar doğru muymuş? Bakıyoruz. Evet. Halo gerçekten traktör almış, kadınları gezdiriyor. Lan! Aslı benim karım lan, karımı gezdiriyor traktöründe. Yanında da zenginin karısı Barbie var. Aslı benim karım lan, utanmıyor musun lan benim karımı ayartmaya çalışmaya? Allah, evli kadınlarla traktörüyle hava atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şerefsiz Allah. Attım onu ya. Attım çukurun dibine. Şimdi sıradaki şüphelimize geçelim. Evet, Örümcek Kamil. Sen süper kahramansın. Burada ne işin var? Niye şüphelisin sen he? Kamil söyle bakalım yeğenim.
Amca bilmiyorum, gerçekten ben yanlış bir şey yapmadım. Arkamda gördüğüm Venom şehre saldırıyordu. Onu durdurmaya çalışıyordum.
Ne? Arkamdaki benim şehre mi saldırıyordu? Onu mu durdurmaya çalışıyordun? Nasıl yani ya?
Gerçekten amca, şehre saldırıyordu. Onu durduruyordum ben.
Hayır, yalan söylüyor. Örümcek Kamil saldırıyordu. Ben durdurmaya çalışıyordum. Ben çok iyi biriyim. Örümcek Kamil kötü birisi.
Kamil yani sen süper kahramansın, o da bilinmiş kötü bir karakter. Senin doğru söylediğini düşünüyorum yeğenim. Tabii ki de yani sen böyle bir şey yapmıyorsundur, sen doğruyu söylüyorsundur. O yüzden bu yalancı Venom'u da çukurun dibine gönderiyoruz. Evet, gidebilirsin sen de Kamil, sen suçsuzsun. Sonuçta sen şehrimizin tanınmış bir süper kahramanısın, o da kötüsü yani, gidebilirsin. Evet, şimdi sıradan devam edelim. Burada ismini hatırlayamadığım garip herif var. Garip herif söyle bakalım, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Ali'den intikam almak için Arda'yı sen mi öldürdün? Bana doğruyu söyle, yoksa çukurun dibine gidersin. Mafya fakir ailesi vurur seni, delik deşik ederler.
Hayır, ben yapmadım. Neden babasını öldüreyim intikam için? Direkt Ali'yi öldürürdüm. Benim boks maçım vardı. Boks maçındaydım. Ben artık iyi birisiyim. Öyle kötülükler yapmam.
Bakalım gerçekten doğruyu mu söylüyorsun? Evet arkadaşlar, bu garip şey de doğruyu söylüyormuş. Bu korkunç gladyatöre benzeyen eleman, kaslı eleman. Gerçekten spor salonunda dövüşüyormuş yani, boks maçı varmış. Tamam madem sen de gidebilirsin. Evet, sen de suçsuzmuşsun. Sırada bakalım kim var? Grimace var. Grimace, sen çocuklardan şehit yapmakla meşhursun. Yoksa Arda'yı sen mi öldürdün he? Arda'yı öldürüp ondan şehit mi yapacaktın he?
Hayır, ben artık öyle şeyler yapmıyorum. Ben artık McDonald's çalışanıyım. McDonald's. Orada insanların siparişini alıyorum.
Demek öyle. Hadi bakalım arkadaşlar, Grimace doğruyu mu söylüyor? Evet arkadaşlar, Grimace da doğruyu söylüyormuş.
Baksanıza kendisi McDonald's'ta sipariş alıyor. Gerçekten doğruyu söylüyor yani. O yüzden Grimace'ın da gitmesine izin veriyoruz. Yoksa McDonald's'a gittiğimizde nasıl yemek yiyeceğiz yani? Kim sipariş alacak? Evet, sırada Gülyabani var. Gülyabani söyle bakalım sen neredeydin? He, sen mi öldürdün Arda'yı? Üstünde de bir sürü kan var. Kesin sen öldürdün.
Hayır be Kerem komiser, ben öldürmedim.
E bu üstündeki kanlar ne o zaman oğlum? Ne bunlar he? Nasıl açıklayacaksın?
Kerem komiserim, ben artık kasapım. O kanlar da o yüzden kasap olduğum için. Kurban kesmiştik hatta, şehirde ihtiyacı olanlara dağıtıyorduk yani. Senin anlayacağın Arda'ya ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Gülyabani'nin gitmesine izin vereyim mi? Açıkçası ben inandım. Gerçekten kasapta görmüştüm onu. Tamam Gülyabani sen de gidebilirsin. Hadi görüşürüz. Evet, sıradaki şüphelimiz bu dev. Dev söyle bakalım sen ne yapıyordun? Yoksa Arda'nın katili sen misin he? Mafya fakir ailesinin yollayayım mı seni he? Yollayayım mı yanlarına? Hemen cevap ver bana hemen.
Saçmalama Kerem komiser, ben şehri koruyordum. Biliyorsun ki bu şehrin koruması artık benden soruluyor. Beni hatta sen görevlendirdin.
Evet ben görevlendirdim ama beni kandırıyor olamaz mısın? Hemen bakalım arkadaşlar, bakalım dev gerçekten şehri mi koruyormuş? Evet arkadaşlar görüyorsunuz devimiz gerçekten şehrimizi koruyor. Şehrin kulesinde yani nöbet tutuyor. Tamam dev sen de gidebilirsin. Aferin, görevini layığıyla yerine getiriyorsun. Evet sıradaki şüphelimiz mutant üvey baba. Lan üvey baba hepimiz biliyoruz sen fakirin karısı Miray'a aşıksın. Yoksa Arda'yı öldürürsen Miray'la fakir boşanır, Miray senle sevgili olur mu sandın? O yüzden Arda'yı öldürdün mü he?
Salak salak konuşma be Kerem komiser. Ben artık Miray'ı sevmiyorum ayrıca. Ben yeni birine aşığım. Üvey anne Ceren.
Ne artık üvey anne Ceren'e mi aşıksın? Lan o benim abimin karısı lan. Yengem lan o benim. Seni aşağılık herif, seni de çukurun dibine gönderiyorum. Arda'yı öldürmemiş olabilirsin ama çok kötü birisin. Evet şimdi sıradaki şüphelimize geçebiliriz. Arda, ama Arda'nın kötü ikizi. Söyle bakalım bana, sen mi öldürdün lan Arda'yı he?
Evet, ben öldürdüm. Arda'yı öldürüp yerine geçecektim. Ama boynuzlarım ağzım yüzümden herkes anladı o olmadığımı. Aa!
E anlarlar tabii, şu tipe bak ne kadar çirkin bir şeysin. Arda bu kadar çirkin değildi, azıcık çirkindi, tipsizdi sadece.
Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim, herkese.
Aynen kanka, ben de Messi. Seni mafya fakir ailesinin yanına yollayayım da gör bakalım sen, gör bakalım kim kimi öldürüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar bir sorgumuzun daha sonuna geldik. Siz olmasaydınız gerçek suçluyu bulamazdık. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkesi de sorgulamışız. Yani bir tek Andy kalmış. Andy sen de gidebilirsin dostum.
Hayır olamaz, ne yapacağım şimdi ben, deli gibi yağmur yağıyor, ne yapacağım? Bu yağmurda eve nasıl Aldığım her şey ıslanacak. Aa, şuradan bir araba geliyor, yardım isteyeyim en iyisi. Belki beni gideceğim yere kadar bırakmayı kabul ederler.
Aa Barbie baksana, Miray değil mi bu fakirin karısı? Bu yağmurda ne yapıyor böyle marketin önünde?
Aman bize ne zengin ya, bize ne, bize ne? Aa zengin, Barbie tam zamanında yetiştiniz ya, yardımınıza ihtiyacım var. Baksanıza elimde eşyalarla marketten aldıklarımla yağmurda kaldım. Ne güzel siz de arabayla gelmişsiniz, rica etsem beni de bırakabilir misiniz ne olur?
Ne bırakacağız lan seni, pis fakirle evlenmeseydin sen de. Onun da arabası olsaydı o gelip alsaydı seni, arabayla gezdirseydi. Fakirle evlenirsen böyle olur işte, böyle yağmurda kalırsın. <laughs>
Ay yazık pis fakirler, sizi bir arabanız bile yok değil mi pis fakirler?
Yok tabii ki Barbie paraları. Baksana market alışverişini nasıl yaptılar, o bile şüpheli, kesin kredi çekmişler. Krediyi de asla ödeyemez bu pis fakirler, pis fakirler.
Ya neden böyle yapıyorsunuz, neden? Ne olur ki beni alsanız sanki arabanıza, ne olur, niye dalga geçiyorsunuz?
Hadi be oradan, benim arabama pis fakirler binemez. Sen de o Allah'ın fakiriyle evlenmeseydin. Bana ne yani, bana ne?
Of ya of fakir ya, haklılar gerçekten ya, of ya. Marketten alışverişi bile çok zor yaptım, alacağın olsun fakir, bütün gün evde oturuyorsun, çalışmıyorsun.
Aslıcığım nasıl ama senin için aldığım bu pembe arabayı beğendin mi? Senin için aldım bunu. Çok çalıştım. Senin için bu arabayı aldım hayatım. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Ay Kerem hayatım çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için çok çalışıp almışsın. Çok seviyorsun beni ya. Teşekkür ederim. Bayıldım bu arabaya, bayıldım. Çok sağ ol.
Hehe, bayılacağını biliyordum ya. En sevdiğin renkten aldım. Pembe aldım. Her şey senin için karıcığım. Senin için her şeyi yaparım.
Şuna bak ya, insanlar karıları için araba alıyor. Benimki de bütün gün yatıyor. Ama ben sana sorarım fakir, sorarım şimdi sana, göreceksin.
Hı, Miray değil miydi oradaki? Bir şey mi dedi ya? Aslı duydun mu sen? Bize mi seslendi?
Ay aman bize ne Kerem ya, bize ne, kıskanmıştır beni işte. Onun eşi fakir ya, onu araba alamıyor ya, kıskanmıştır beni, bize ne?
E tabi herkes benim gibi süper bir koca değil ki. <laughs>
Hadi be Miray, nerede kaldın be? Açlıktan öldüm resmen ya. Öldüm, bittim. Sabahtan beri senin market alışverişini bekliyorum. Onu bekliyorum. Of ya.
Başlarım şimdi market alışverişine de açlığına da senin fakir, bak beni delirtme. Zaten sana çok sinirliyim, çok sinirliyim sana, vallahi kafanı gözünü kırarım senin.
Ne oluyor be? Ben ne yapmışım be? Ne oluyor? Ben burada bütün gün Benten izledim. Bir şey yapmadım ki. Yapmadım ki.
Sorun da bu zaten, bütün gün televizyon izliyorsun, market alışverişini bile ben yapıyorum, parayı bile kredi çekerek buldum. Deli gibi yağmur yağıyordu, eve gelirken ne kadar Zorlandım biliyor musun sen, biliyor musun?
Ne yapayım, hava durumuna baksaydın sen de, baksaydın. Şemsiye falan alsaydın yanına.
Yok yok, gerçekten delireceğim ben ya, delireceğim. Hava durumuna baksaydın diyor, şemsiye alsaydın diyor. Allah'ım ya, millet karısına araba hediye alıyor ya. Sen niye bana almıyorsun ha, niye? Hadi bana almana geçtim, bari kendini al. Böyle durumlarda beni sen götür arabayla, yeter ya, ben araba istiyorum.
İyi de Miray, nasıl alayım ki? Nasıl alayım? Param yok benim. Param yok.
Peki o zaman fakir, ya araba alırsın ya da seni terk ederim. Bu evden kovarım seni. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Ya hemen şimdi gidip bir yolunu bulup araba alıyorsun ya da bu evden gidiyorsun. Boşanıyoruz.
Peki madem Miray, sen bilirsin, bir araba için beni terk ettin ha, terk ettin.
Defol git fakir, bir daha da gözüme gözükme pis fakir. Zengin doğruyu söylüyordu. Keşke onunla ya da Kerem komiserle evlenseydim. Gençken herkes beni çok seviyordu. Ben gittim bu Allah'ın fakiriyle evlendim.
Allah'ım ya Rabbim ya, param olsa almaz mıyım ben araba? Alırım tabii ki. Neden almayayım? Demek araba benden değerliymiş Miray. Ama ben senden intikamımı alacağım. Göreceksin. Çok zengin olacağım. Çok fazla. Şehirdeki bütün arabaları satın alacağım. Ondan sonra beni araba için terk etmek neymiş göreceksin. Evet, artık ben bir mafyayım. Mafyayım ve çok zenginim. Çok zenginim. Çok param olduğu için şehirdeki bütün arabaları alabilirim artık. Alabilirim. Miray'ı çok pişman edeceğim. Beni terk etmek neymiş göstereceğim ona. Göstereceğim.
Patron, bir isteğin var mı? Bir emrin var mı? Hemen halledelim.
Aynen patron, ne istersen hemen yapabiliriz, hemen.
Oğlum bir isteğim olsa söylerdim değil mi? Bunu ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Şimdi gidip Miray'a gününü gösterme vakti.
Arkadaşlar, Mafya Fakir'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Beni terk etmek neymiş göreceksin Miray, göreceksin.
Ne olur rahat bırakın beni, paramı size vermek istemiyorum. Ne olur ya, lütfen, kimse yok mu, yardım edin.
Lan kadın kapa lan çeneni, vereceksin bütün paranı bizi. Duydun mu? Vereceksin.
Kardeşim bu vallahi güzel bir sopa istiyor galiba ya. Dövüp öyle alacağız paraları galiba.
İmdat, ne olur yardım edin, ne olur.
Ne oluyor lan orada? Rahat bırakın lan kadını, rahat bırakın.
Birader sen kimsin? Hayırdır, karışma vallahi bak seni de döveriz he.
Bu kadını vallahi kimse kurtaramaz, seni de döveriz, senin de paralarını alırız. Kız elem buradan.
Ne olur yardım edin bana, Ne olur.
Ne dediniz siz? Ne dediniz? Duyamadım. Yaşamaktan sıkıldık mı dediniz? Rahat bırakın lan kadını. Rahat bırakın. Vallahi vururum ikiniz de. Vururum. Ben bu şehrin mafyasıyım lan. Mafyasıyım.
Ula oğlum adam psikopat çıktı. Kaç oğlum kaç.
Vallahi ya vuracak bizi, kaç kardeşim kaç.
Hanımefendi siz iyi misiniz? Size zarar vermediler değil mi? İyi misiniz?
Ay hiç bu kadar iyi olmamıştım. Çok teşekkür ederim. Hem paramı hem de hayatımı kurtardınız ya. Çok teşekkür ederim. Size borcumu nasıl ödeyeceğim? Nasıl?
Borcunuz falan yok hanımefendi. Görüşürüz. İyi günler.
Ay ne kadar yakışıklı, ne kadar havalı, ne kadar karizmatik birisi ya. Aşık oldum resmen, aşık oldum. Bulacağım seni yakışıklı şey.
Neyse artık işimize bakalım. Gidip arabaları alalım.
Çocuklar ne oldu size böyle, söylesenize, kim yaptı size bunu? Kim bu hale getirdi sizi?
Anneciğim söyleyelim ama ne olur babama söyleme ne olur.
Evet anneciğim, babam gidiyor çocukları uyarıyor, onlar bizi daha çok dövüyor. Öyle şey mi olur çocuklar ya, babanıza söyleriz, cezalarını verir, hapse atar onları.
Ya hadi be anne, babam hayatta öyle bir şey yapmaz. Babamı tanımıyor musun? Bize daha çok kızar. Niye kavga ettiniz der.
Aynen öyle, çocuklar da babanıza mı güveniyorsunuz deyip daha çok dövüyor bizi. Babam hiçbir şey yapmıyor onlara.
Bebek asker, bebek polis, bu halinizde be. Ne oldu size? Ne oldu? Kim yaptı bunu size? Kim yaptı?
Boş ver fakir amca, boş ver.
Ben Kerem'e söyleyeceğim, halledeceğiz fakir, merak etme sen, merak etme. Hayır babama söylemeyin ne olur, hiçbir şey düzelmez, daha kötü olur.
Aslı polis sen karışma, ben halledeceğim. Çocuklar kimse size dokunamaz. Duydunuz mu beni? Bunu yapanı bana söyleyin. Gelip cezasını vereyim onun. Vereyim.
Gerçekten mi fakir amca, intikamımızı alacak mısın?
Harbiden mi be, kral adamsın fakir amca, yaşasın.
Aynen öyle. Hiç merak etmeyin siz. Hiç merak etmeyin. Ben bu işi halledeceğim. Gideceğim, kollarını bacaklarını kıracağım. Güzel bir ders vereceğim onlara. Kimse benim yeğenlerime bulaşamaz.
Ay şuna bak ya, fakir ne kadar yakışıklı, ne kadar havalı olmuş. Benim çocuklarımı kendi çocuğu gibi koruyor ya. Keşke Kerem de koruyabilse bizim çocuklarımızı böyle. Acaba ben yanlış kişiyle mi evlendim ya? Süpersin fakir amca, çok teşekkür ederiz. Bizi kurtardın, çok sağ ol.
Sen arkamızda olduğun sürece kimse bize zarar veremez artık. Çok teşekkür ederiz fakir amca.
Lafı olmaz çocuklar, merak etmeyin, o iş bende. Şimdi ben gidiyorum, şehirdeki bütün arabaları satın alacağım.
Of hem yakışıklı hem karizmatik hem de çok zengin, bütün arabaları satın alacakmış ya. Aşık oldum galiba fakire. Of fakir ne var, ne istiyorsun ya? Bu arabalar da kimin, bu Motorlar kimin? Niye beni buraya çağırdın?
Nasıl ama Miray, yeni arabalarımı, yeni motorlarımı, yeni evimi beğendin mi? Hepsi çok pahalı, çok lüks, gördün mü?
Aa fakir, yaşasın hayatım, yaşasın aşkım. Çok zengin olmuşsun, bir sürü araba motor almışsın, yaşasın. Sonunda bizim de bir sürü arabamız, bir sürü motorumuz oldu. Yaşasın hayatım ya, canım kocacığım.
Harbiden oradan nereden bizim oluyormuş, nereden? Burada gördüğün her şey sadece benim. Duydun mu Miray? Sadece benim.
O ne demek fakir, hani beni çok seviyordun, hani birbirimizi çok seviyorduk, asla ayrılmayacaktık.
Unuttun mu Miray? Sen benden fakirim diye ayrılmıştın. Sana araba alamıyorum diye ayrılmıştın benden. Artık çok zenginim, çok güçlüyüm, çok zenginim.
Tamam işte, ne güzel hayatım. Tekrardan birlikte olabiliriz işte.
Hayır Miray, ben artık seninle birlikte olmak istemiyorum. Sen demek ki benimle param olsa sevgili olursun, olmazsa olmazsın. Senin gerçek yüzünü gördüm. Şimdi dersini aldığına göre gidebilirsin, gidebilirsin.
Hayır olamaz, ne yaptım ben, ne yaptım? Çok pişmanım fakir, affet beni. Ne olur hayatım, çok pişmanım, çok özür dilerim.
Hadi be oradan, yıkıl karşımdan, yıkıl. Sana ihtiyacım yok.